Ben birini öldürdüm. Birini öldürdüğüm için haliyle ceza aldım ve hapse girdim. Benim çocuğum hapse girmiş birinin çocuğu ama olarak yaşamaya mahkum oldu. Babasız olarak yaşamaya mahkum oldu. Ama birebir onu aldığında onun bir suçu yok ki. Mesela bu adaletsizlik çarkından girmeyeyim demiyorum. Suç işledim, cezasını çekeyim. Ama bu çarktan, bu sistemden nasıl çıkabiliriz? Çıkmak mümkün değil. Bu dünyada kusursuz bir adalet mümkün değildir diyor aslında. Ancak bazen insana, burada insana ve merhamete doğru çekiyor. Ki diyor Kur'an adaleti emreder. Çünkü toplumsal düzen için adalet şarttır. Ama hmm. affetmeyi telkin eder.
Evet.
Yani ancak birisi alacağından vazgeçtiğinde kimsenin mağdur olmadığı bir adalet sağlanabilir. İran'da oğlunu öldüren adam tam öldürülecekken, hani İran hukukunda öyle bir hak da varmış falan filan galiba. Gidiyor bir tokat atıyor ve affediyor e, acılı anne diyelim. Bu tarz bir merhametten bahsediyorum. Yani bir sistem önermiyor. Aliya burada hep bireyden konuşuyor, insandan konuşuyor aslında diyorum. Tek insandan konuşuyor. Yani bir sistem kurmaya başladığında başka bir bağlamda başka bir şey konuşursun.
Eyvallah, tamam.
Ama burada tek insan, bir entelektüel olarak bir kişiden neredeyse bahsediyor.
Eyvallah.